Çorum'da iki otomobilin çarpıştığı kazada üç kişi yaralandı. Mustafa Ö idaresindeki altmış sekiz E N yedi yüz altmış plakalı araçla Gözde T'nin kullandığı on dokuz A A G sıfır kırk bir plakalı otomobil Bahçelievler Mahallesi Bahabey Caddesi ile Mehmet Akif Ersoy Caddesi'nin birleştiği kavşakta çarpıştı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada otomobil sürücüsü Gözde T ile aynı araçta yolcu olarak bulunan Senem C ve Burçin Ş yaralandı. Yaralılar sağlık ekiplerince yapılan müdahalenin ardından Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Anlaşıldı bu Buhara kavşağı.